Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Terörist elebaşı Abdi Şahin öldürüldü mü? Amerika Birleşik Devletleri'nden İHA saldırısı açıklaması. YPG'nin Amerika Birleşik Devletleri korumasındaki komutanı Mazlum Kobani Kod adlı terörist Ferhat Abedi'nin bugün Süleymaniye Havalimanı'nın yakınlarında SİHA operasyonda öldürüldüğü iddia edilmişti. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Kuvvetler Komutanlığı'ndan, CENTCOM, saldırıyı doğrulayan bir açıklama geldi. VS'ye konuşan CENTCOM sözcüsü Joe Buccino, saldırı sırasında terörist Ferhat Abdi Şahin ile birlikte konvoyda 3 Amerika Birleşik Devletleri askerinin bulunduğunu söyledi. Buccino, konvoyda Amerika Birleşik Devletleri askeri personeli de vardı. Herhangi bir can kaybı yaşanmadı. Şu anda bu saldırıyı soruşturuyoruz, dedi. Kuzey Irak Bölgesel Kürt Yönetimi Başkanı Barzani'ye ait Rudaw'da söz konusu saldırının terörist Ferhat Abedi'nin hedef aldığını, o ve beraberindeki heyetin saldırıdan kurtulduğunu yazdı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.